İyi akşamlar sayın seyirciler. Bir kesit ötesinden yine her zamanki gibi sizlere iyi akşamlar. Bu hafta yine Samet'in derin, hüzünlü ve ibret verici öyküsüne tanık olacağız sizlerle. Samet uzun süredir kız arkadaşı Mehtap'la birlikteydi. Yalnız bir sorunları vardı. Kavga etmişlerdi. Samet üzgündü ve bunu arkadaşı Volkan'la paylaşmıştı.
Ya işte böyle enter'a basıyorsun gidiyor.
Ne oldu Samet? Yine Mehtap'la kavga mı ettiniz?
Nereden anladın?
Bu enter'a basışından belli oluyor. Sen yine efkarlısın ya. Ne oldu? Niye kavga ettiniz?
Ya işte hata bende. Kıza bağırdım, çağırdım, kalbini kırdım. Bilmiyorum nasıl barışacağız.
Samet, bilirsin. Mehtap'la sen uzun süredir benim arkadaşımsınızdır. Mehtap'la dostluğum 20 yılı varan bir zamana dayanır. Sen ne de öyle. Ya siz ikiniz de çok iyi insanlarsınız. Niye anlaşamadınız ki?
Volki, anlaşıyoruz anlaşmasına da ben bazen psikopatlaşıyorum. Hani diyorum 2000 tane gül göndersem barışır mı acaba?
Çok iyi bir metot olabilir. Ama bence şöyle düşünmek gerekir. Her zaman maddi açıdan bakma bu olaya ya. O seni seviyor. Sen de onu seviyorsun ya. Niye yapamadınız ki? Anlamadım.
Of, of.
İnanılmaz.
Deli olacağım arkadaş ya.
Boş ver ya. Sen canını sıkma. İşlerine bak. Samet'in hali kötü. Ben en iyisi gidip bir Mehtap'la konuşayım. Hadi ben kaçayım.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
İyi bir insandı, iyi bir çocuktu.
Ne bulsa yerdi. Sokakta ne bulsa yerdi. Aristoteles'e inanırdı.
Dinsiz, imansız bir garip bir insan ya.
İtiçleri iyiydi yani ama bisepsler biraz zayıftı Samet.
Samet çok iyi breakdance yapar ve Türkiye'ye R&B getirmiş isim diyebilirim.
Bana veya yaptı. Onun için ben veya sevmedim.
Samet'in durumuna üzülen Volkan, çocukluk arkadaşı Mehtap'la Samet için konuşmaya gitmişti. Fakat onları orada küçük bir sürpriz bekliyordu. Acaba o neydi?
Mehtap, akıllı ol. Samet sana demedi mi? Seni seviyorum dedi, sana aşığım dedi, sana tapıyorum dedi. Ne yapıyorsun ya?
Ben de seviyorum onu ama olmuyor, anlaşamıyoruz, anlamıyor musun?
20 yıldır benim arkadaşımsın. Bu adamı üzme. Eyvah, Ziya geliyor, kaçalım.
Hoş geldin Ziya.
Selamünaleyküm lan.
Aleykümselam.
Evet.
Ne var ne yok?
İyi valla. Seni sormalı. Senden ne var ne yok.
Ben dertliyim be Ziya.
Ne oldu?
Mehtap'la aramız açıldı.
Hayırdır, neden?
Ne bileyim, ben biraz sert davrandım kıza, bozuldu.
Ne?
Nasıl affettireceğim kendim bilmiyorum.
Hıy. Evet.
Oh, gül mü göndersem, papatya mı göndersem, kapısına gidip şarkı mı söylesem, serenat mı yapsam, ne yapsam? Ziya akıl ver bana.
Vallahi demin bir konuşmaya şahit oldum. Ama elçiye zevval olmaz.
Ne konuşması?
Senin kızı Volk ile konuşurken gördüm.
Onlar arkadaş, konuşabilirler yani.
Konuşma aynen şöyle geçti. Seni seviyorum dedi. Sana tapıyorum dedi. Sana aşığım dedi.
Volki.
Akıllı ol dedi.
Yok canım.
Vallahi billahi bak yeminle Allah iki günümü önüme aksın. Konuşma aynen böyle geçti. Yani anlayacağın senin kızı akşam simidi gibi çıtır çıtır çıtlıyorlar.
Ne diyorsun Ziya?
<laughs> Vallahi billahi ha, evet.
Allah'ım ben neler düşünüyorum?
Başka?
Yıkıldım ben Ziya.
Bak. Yaptığın hareketlere dikkat edeceksin. Senin yüzünden adım ispiyoncuya çıktı.
Yok.
Gene benim için cinayet işlemeye kalkma.
Yok canım, yok yok.
Kendine gel.
Yok tamam.
Ama senin kızı o daldan o dala, o kucaktan o kucağa götürüyorlar. Hadi bana müsaade. Kal sağlıcakla.
Güle güle. Demek böyle ha? Vay be Volki. Ulan Volki, ben bunu senin yanına bırakır mıyım? Saat kaç? Daha erken. Bir saat sonra eve gelir. Sen bittin oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ziya.
Senin kızla beraber gidiyorlar. Bence hemen koşup yakalamanda fayda var. İyiye gitmiyor olay. Ben sana söyleyeyim, olay iyiye gitmiyor.
Demek hemen. O zaman ben ufak ufak, ufak ufak gitmeliyim, evet. Sen bittin oğlum. Sen bittin Volki!
Kendine bir lakap bulmuş sarı bıyık diye. İnternete girer. Ben sarı bıyık, sarı bıyık. Lan seni kim ne yapsın lan?
Annesi gil çok kötü davrandı ona.
Ya çok absolutely incredible marvelous'tı.
Zekalı olandı yani, kafalı olandı.
Çok pogo yaptık, stage diving yaptık.
Çok da pis herifti zaten. Ve karaktersizdi.
Samet, ispiyoncu Ziya'nın gazıyla gaza gelip Volkan'dan intikam almaya karar vermişti.
Ne haber lan?
Ya ben sana demedim mi ya? Bana ne dediğini söylemedim mi ya? Seni seviyorum, sana aşığım, sana tapıyorum dedi. Anlamıyor musun?
Lan!
Seni seviyorum.
Demek böyle he? Demek Ziya doğru söyledi. Sana aşığım, sana tapıyorum he.
Samet!
Ulan bana yapılır mı lan, arkadaşına nasıl yaptın bunu?
Ne diyorsun Samet? Biz de seninle ilgili konuşuyorduk Samet.
He? Sen he? Sen bana küstün bununla he?
Saçmalama.
Konuşma, geber ulan!
Samet!
Geber!
Samet! Ah!
Sen de geber! Ulan bu benim gibi adama yapılır mı be? Sana tapıyorum, seni seviyorum he? Alın işte geberdiniz. Sen de geberdin. Hepiniz. Ulan gene katil oldum. Ama namusumu kurtardım yine. Kalleşler, öldünüz işte. Ah. Ah, hoş geldin Ziya.
Evet.
Üçünü de öldürdüm.
Başka?
Başka yok. Üçü buradaydı.
Ne yaptın be oğlum? Her hafta cinayet işliyorsun, her hafta kendini mapushanelere atıyorsun. Neden sen böyle psikolojik sorunlara girdin ya?
Ziya, biliyorsun bana küsmüştü. En yakın arkadaşımla aldattı.
Seni seviyorum dedi, sana tapıyorum dedi, sana aşığım dedi diye senden bahsediyor. Ben düşününce anladım. Sen nasıl anlamadın?
Ziya, yaktın gene beni.
Hiç bana suç atma. Hiç. Ben sana konuşmayı birebir anlattım. Benim sözlerimde en ufak bir abartı, en ufak bir başka bir şey bulursan bana o zaman kızarsın.
Ah Ziya, yaktın beni Ziya.
Değer mi ya? Değer mi şunun için? Şunu hareket ediyor, bunu bir daha vur.
Yaktın.
Hiç değmez bunlara, boş ver, canını sıkma. Bunu niye vurdun?
Bilmiyorum.
Neyse hadi kal sağlıcakla.
Sağ ol.
Canını sıkma, ben ararım polisi.
Sağ ol, ara.
Hadi kendine iyi bak. Ha unutmadan. Senden geçen 5 milyon borç aldıydım, onu 20 olarak.
Heh. Eyvallah. Ah.
Bir 20'lik versene lan. Bir 20'lik var mı? Polise gideceğim, taksi parası yok, sağ ol. Hiçbir zaman kimsenin kötülüğünü istemedim. Tanıdığım da bir şahsiyet değil.
İğrenç bir insandı yani, anlatabiliyor muyum? Üzerine konuşmaya değmez.
Vallahi başına gelenler kendi yaptıkları. Belasını buldu.
Hangi Samet? Ne Samet'i?
Ben de yalnız kaldım. O da hapse girdi. Bakalım ne olacak. Allah sonumuzu hayır etsin.
Ne Samet'i? Tanımam etmem ya.
Samet hapiste. Mehtap öldü. Volki öldü. Korkut öldü. Ziya hala çok mutlu.
Evet sayın seyirciler. Bu hafta da kesit ötesinde dram dolu, acı dolu, ibret verici bir öyküye tanık olduk hep beraber. Haftaya yine aynı saatte, aynı kanalda sizlerle buluşmak dileğiyle.